Sadece bu da değil. Şimdi büyük paralardan bahsediyor, bahsediliyor. Milyar do, milyar liralar, dolar değil de yani çok abartmayalım. Milyar liralardan bahsediyor. Büyük bir sektör var. Bu sektör nedir? Arkadaki sektör. Şimdi o da gündeme geldi. Ee, bir kozmetik sektörü var. Yani insanların paraları saçtığı, paraları artık getir, altın çayla, çaydanlık aldım, altın tost makinesi de aldım. Getir bakayım bana altından kahvemi getir. Günde yedi yüz elli bin lira da bankalarda harcıyorum. Şeyde A V M'ye gittiğim zaman minimum yedi yüz. Yani bu artık şey de değil, hani bir sır değil. Yani sır hani ya biz parayı kazanıyoruz ama dur bir şey yapmayalım değil. Ay Ferro'ya mı binelim, Porsche'ye mi binelim noktasına gelmiş bir görmemişlik üzerinde üzerimize faş edilen bir şeyden bahsediyoruz. Peki abicim madem bu kadar iyi bir para kazanma sektörü, o zaman sen ne yapıyorsun? Ben ne yapıyorum? Niye bu sektöre biz girmiyoruz yani? Sen borsada ne yapıyorsun? Değil mi? Borsada kağıt peşindesin şimdi mesela. Aslında bunu konuşmamız lazım. Ben konuşacak çok konu var buradan. Bir tane konu yok sadece mesele burada Dilan Polat, Engin Polat ailesinin görmemişliği üzerinden bir şey değil. Farklı farklı konular var. Ve bunlara girmek istemeyen ne kadar gazeteci varsa da bu aileyi tebrik ederim. Bu konu onlar sayesinde onlar da bu konulara girmeye başladılar. Şimdi mesela bu kozmetik sektöründe bu kadar para kazanılıyor mu? Bunu isterseniz bir isme soralım. Levent Kahraman. Yayında mı şu anda? Geldi mi Levent Bey? Ee, Levent Bey merhaba, hoş geldiniz. Böyle bir derneğiniz var anladığım kadarıyla.
Merhaba.
Kozmetik Üreticileri Araştırma Derneği Yönetim Kurulu Başkanısınız.
Evet.
Şimdi biraz önce de dedim. Yani bu aile yüzünden mi diyeyim, sayesinde mi diyeyim, büyük bir şeye, paraların döndüğü bir sektör gibi gözüküyor. Bu paralar kazanılıyor mu gerçekten? Yani bu değirmenin suyu nereden geliyor? Herkes bu kadar büyük para kazanabiliyor mu bu sektörde?
Kazanamıyor tabii ki. Ee, yani bu ailenin dışında biraz ele almak istiyorum ben sektörü. Türkiye'de aşağı yukarı yüz senelik bir kozmetik sektörü var.
Evet.
Bu sektör e, çoğunlukla global firmaların e, markalarıyla e, domine edildi. Daha çok elden ele satışla daha çok bakım ürünleri kullanıldı. Ama e, son yıllarda özellikle internetle beraber yerli markalar da daha çok e, raflarda gözükmeye, internette gözükmeye başladılar. Ve daha çok e, elden ele satışla gerçekleşen ürünler artık internetten satılmaya başladı ve çok fazla Türk markası görmeye başladık. Aslında kozmetik her zaman satılıyordu Türkiye'de. Değişen en önemli e, konu Türkiye'deki üretilen ürünlerin kullanılmıyor olduğundan kullanılıyor olmasına geçmesi. Yani artık Türkiye'de üretilen ürünler satılıyor. Türk markaları satılıyor. Daha ucuza satılıyor aslında. Bundan bir on sene, on beş sene öncesine göre baktığınızda kozmetikler ucuzladı. Yani şu an pahalı değil.
Peki şunu merak ediyorum. Mesela bir kozmetik ürünü piyasaya çıkması için ben Amerika'daki uygulamayı biliyorum. F D A diye bir kurum var. Gidiyorsun oradan ilaç ya da bir şey çıkartacağın zaman işte testler yapılıyor, raporlar alıyorsun, insan sağlığına zararlı mı değil mi? Bir şekilde bunların şey oluyor. Şimdi bakıyorsunuz influencer olanlar neredeyse tamamı bu sektöre girip kendi markalarıyla ürün çıkartıyorlar. Nasıl bunu bu kadar hızlı yapabiliyorlar?
Kozmetik üretimi için e, dünyada birçok sektörde olduğu gibi e, hatta iletişimde bile var, arabada var, telefonda var, bilgisayarda, her sektörde olduğu için e, fason üretim dediğimiz yöntem uygulanıyor. Fason üretimin değişik uygulamalar var. Nedir fason üretim? Siz üretim yerine sahip değilsiniz. Bir üretim yeri bunu yapabiliyor. Gidip onunla anlaşıyorsunuz. Orası size teknik imkanlarını kullanarak sizin istediğiniz ürünü sizin için üretiyor. Tabii bu olay çok kolay değil. Şimdi fason üretimle ilgili bizim rahatsız olduğumuz aslında üretici olarak şöyle bir şey dönüyor. Fason üretim kötü bir şeydir diye deniyor. Oysa ki kötü bir şey değil fason üretim, bir üretim metodu ve birçok markanın e, tekstilden tutun da işte teknolojiye kadar kullandığı bir yöntem. Arabalar bile bunu yapıyorlar. Ne yapıyor? Kendi standartlarını hazırlıyor markalar. Diyor ki benim standardım bu, benim ürünüm şöyle bir ambalajda olmalı, şöyle içerikli olmalı, şunları içermemeli, şunları içermeli. Daha sonra bu çerçevede üretici yerini denetliyor marka sahibi. Üretici bunları sağlıyorsa anlaşarak formülünü yaptırıyor. Bu yöntem olduğu için
Peki o üretici izni nereden alıyor? Yani bunun bir izni var. Sağlık Bakanlığı'ndan mı alıyor gidip? Ben bir kafama göre gidip fabrika kurdum, şöyle bir şey yaptım çıkartırım diyebiliyor muyum bunu?
iki tane izin var aslında kozmetik üretimi. Birisi yerel otoritenin, belediyenin verdiği ruhsat. Orada bu işi yapmaya dair ruhsat alıyorsunuz. İkincisi de Sağlık Bakanlığı'na kayıt olup Sağlık Bakanlığı iyi üretim uygulamaları dediği bir metot var. Bu metoda göre üretim yapmanız gerekiyor ve oraya göre sizi denetliyor Sağlık Bakanlığı. Siz ürün üreteceğiniz zaman öyle bir yerde ürün ürettirmezseniz eğer bu bir sorun e, ve denet, denetimler çerçevesinde sizi cezalandırıyor Sağlık Bakanlığı ve afişe ediyor. Dönemsel olarak e, ayıplı ürün, yanlış üretim yapan firmaları kendi web sayfasında yayınlıyor. Diyor ki bu firmalar bu ürünleri yanlış yapmıştır. Bunlara dikkat edin. Ama e, daha da önemlisi aslında fason üretim yaptırdığınız yaptığınız firma, biz üretici olarak baktığımızda X Global markası gelip bize üretim yaptırdığında bizi denetliyor. O e, bizden aldığı ürünü kendi pazarına vereceği için Sağlık Bakanlığı bizi senede bir defa, senede iki defa denetlerken fason markalar bizi ayda bir, iki ayda bir, üç ayda bir ya da her üretimde denetleyebiliyorlar. O yüzden aslında Türkiye'deki kozmetik sektörü şu an çok iyi bir yerde. Bunun en büyük nedeni de global markalara Türk üreticilerin artık fason üretimi yapmaya başlaması. Yani kafanıza göre üretim yeri kuramıyorsunuz.
Peki şimdi, şimdi mesela bu şeyde Engin Polat'ın önünde hani para balyaları var. Mesela deniliyor ki işte biz onlarca şey açtık, işte şey veriyoruz, dükkan, çalışanlar. Ya bu kadar büyük bir sektör mü? Bu kadar hızlı, bu kadar büyük paralar kazanılan bir sektör mü bu?
Şimdi kozmetik sektöründe yüz yıllık firmalarımız var. E, ismini anmayayım şu an ama çok büyük firmalarımız var. Yani hiçbirisinin e, yapısında böyle paralarla, balyalarla gördüğümüz yok. Ya bu e, Engin Bey, Dilan Hanım, onların sürecini bilemiyorum. Ayrı bir süreç olarak değerlendiriyorum ama bu sürecin altında e, bizim özellikle Türkiye'de e, bir itibar yönetimi yapmaya çalıştığımız kozmetik sektörüne yönelik bir şey var. E, yanlış bir algı yönetiliyor. Bu yerli üreticilere yönelik uzun zaman boyunca yapıldı aslında. Şu an burada bir zarar görüyor yerli üretici. Sanki Türkiye'de fason üretimi yaptıran herkes e, kötü şeyler yapıyor ya da bu iş çok e, para kazandıran bir iş. Sanki suyu duvara atıyorsunuz, aşağı doğru akan para duvara yapışan maliyet gibi böyle bir algı var. Öyle bir durum yok. Şu an kozmetik sektörü Türkiye'de kimya sektörleri içinde en fazla vergi ödeyen sektör. Ö T V var kozmetik ürünlerde. Bir ürünü yüz liralık ürünü aldığınızda yüzde yirmi Ö T V ödüyorsunuz. Ö T V'lendirilmiş fiyat üzerine yüzde yirmi de K D V ödeniyor. Aşağı yukarı yüzde kırk beş civarında sadece bir üründe vergi alınıyor. Yani yüz liralık ürünün sadece kırk beş lirası vergi. Siz eğer vergi vereceğiniz yere götürmüyorsanız orada bir kazanç, haksız kazanç elde edebilirsiniz ama bu sektörün suçu değil. Bu yapan kişinin, kişiler öyle bir şey yapmışsa bilemiyorum.
Peki siz yani kozmetik üreticileri olarak bu hikayeyi nasıl izliyorsunuz?
Onlarla ilgili değerlendirebilirim.
Onu da merak ediyorum. Yani aranızda konuşuyor musunuz? Dernekte bir araya geldiğiniz zaman. Çünkü öyle bir imaj oluştu ki şu anda hani sanki her türlü numaranın döndüğü bir sektör gibi bir imaj oluşmaya başladı. Bu aile sayesinde ya da yüzünden mi diyeyim artık. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz bu hikayeyi bir araya gelince?
Aslında bu dijital platformlarda e, influencer marketing ile ilgili bir tane seri var. E, belki siz de izlemişsinizdir. Kozmetik de bunlardan incelenen bir bölümde inceleniyor. Tüm dünyada aslında influencer marketing, selfie ekonomisi dediğimiz bir alan var. Ve e, tekstilden, çantadan e, her şeyi satabiliyor insanlar. Şimdi Türkiye'de kozmetikle öne çıktı ama aslında bu bir pazarın getirdiği bir dinamik. Aslında bir e, şey yanılsama var. E, aslında gösterilenle gerçek ayrı. Bizim endişeli olduğumuz konu bu ve çok konuştuğumuz konu şu. Türkiye'de e, büyük bir kozmetik pazarı var. Türkiye'de üç bin civarında üretim yeri var. Türkiye'de elli binin üzerinde Türk Patent Enstitüsü'ne kayıtlı marka var. Ve Türkiye'de aşağı yukarı yüz yılın üzerinde bir kozmetik tarihi e, belleği var. Onun harici Türkiye'de ellinin üzerinde üniversite bölümünde kozmetik konusu okutuluyor. Her yıl kongreler, fuarlar düzenleniyor. Bu kadar akademinin, bilginin ve piyasaya ürün vermek için bir sürü sertifikanın, testin, analizin yapıldığı bir sektörü sadece birilerinin mal varlığı ya da influencer e, marketingle yaptıkları şeyler üzerinden algılamamak gerektiğini düşünüyoruz. Bizim açımızdan şu an bir e, yanılgının söz konusu olduğunu ve bir gerçeğin çarpıtıldığı söz konusu e, bir durum var. Biz bunu aşmak için de değişik e, açıklamalarla, değişik paylaşımlarla, bilgilendirmelerle bir iletişim yönetmeye çalışıyoruz. Şu an yaşadığımız da aslında bunun bir e, yansıması. Biz şu an yaşanan sürecin yerli markalara çok büyük zarar vereceğini, Türkiye'de kozmetik mi olur bakış açısını daha çok tetikleyeceğini ve bize zarar vereceğini uzun vadede düşünüyoruz.
Peki. Levent Bey çok çok teşekkür ederim yayına katıldığınız için. Sağ olun.
Rica ederim, sağ olun.
Dün Feyza Altun, kendisi avukat, e, o da bu işe bir şekilde kendini bu işin ortasında buldu. Yani normalde avukatlık yapan, <laughs> hani sevdiğimiz de bir isim. Zaman zaman polemiklerle gündeme geliyor. Ama bir şekilde bu böyle bir kara delik gibi bir şey. Bir işin içine girdiğin zaman seni çekiyor böyle bir şekilde. Feyza da bu işin içinde bir şekilde kendini buldu. Dediğim gibi yani o kadar çok tartışılacak farklı konu var ki aslında. Biz bir aileyi değil aslında bu ailenin üzerimize faş ettiği influencerlık kavramını, işte bu güzellik sektörünü, bir yandan influencerlığın nasıl para kazandığını falan konuşuyoruz. Feyza Altun dün Kenan Taş'ın programına katıldı. O da bu sektörle ilgili izlenimlerini anlattı. O da bir avukat gözüyle anlattı. Bir isterseniz ona da kulak verelim. Ardından bu değirmenin suyu e-ticarette nasıl geliyor ona bakalım.
Denetim meselesi, onunla da ilgili e, şeylerini gördüm ben senin çeşitli açıklamalarını. Orada bir flu bir alan mı var? Her isteyen her şeyi yapabiliyor mu? Birçok influencer sürekli yukarı kaydır krem, yukarı kaydır işte marka yaptım, işte şirket kurdum, yeni bir markam var. Hiç tanımadığın, üç yıl önce hayatımızda olmayan insanlar bile e, bir marka kuruyorlar, bir şirket kuruyorlar. Hop ürün. Kim denetledi? Kimlerle test ettiniz? Nerede ürettirdiniz? Nasıl yaptırdınız? Orada flu bir alan var. Hiç bilinmeyen ya da devletin girmediği ya da bilmediği, farkında varmadığı bir olay mı var acaba?
Eee, şöyle aslında farkına varmadıkları değil, elbette ki fark yani çünkü bu, eee, regülasyonları çok iyi yapılmış bir alan gördüğüm üzere Sağlık Bakanlığı tarafından. Yönetmeliği ayrı, her ayrı şeyin yönetmeliği var, kanunu ayrı ama şu var, eee, sıkılaştırılması gereken bir sistem olduğunu düşünüyorum. Çünkü, eee, birtakım laboratuvarlardan alınan testlerle şöyle yapabiliyorsun, beş yüz euroya, eee, Polonya'dan ya da burada bazı iyisi de vardır bunların, kötüsü de var, onu da söyleyeyim. Gidiyorsun, eee, analiz raporu alıyorsun, parasını veriyorsun. Gerçekten analiz var mı belli değil. O ortada yok. Sadece bir analiz, işte şöyle alerji yapmaz, onu yapmaz, bunu yapmaz, sağlığa uygundur diye bir tane rapor veriyor. Evrak üzerinden Sağlık Bakanlığı da alıp bunları analiz etmiyor. Zaten anladığım kadarıyla o kadar çok ürün çıkıyor ki Sağlık Bakanlığı'nın hiçbir şey yapmayıp bunları sadece bakması gerekir. Ee, o kadar, e, yoğunluğun içerisinde. Belki biraz daha bu analizleri yapan laboratuvarların denem, dene, denet, denetlenmesi ve içeriği nedir, bu işler nasıl yapılmıştır, kaç kişi ne üzerinde denenmiştir gibi testlerin artırılması gerektiğini ben gördüm. Ee, bir de Instagram dipsiz bir kuyu, denetimi de olmayan bir yer olduğu için kayıtlı kayıtsız, bakanlık izinli izinsiz her şeyi paylaşır olmuşlar.
Evet, e, biraz önce Adalet Bakanı ile konuştum. Sayın Yılmaz Tunç'la. Kendisini zaman zaman eleştiriyoruz burada. Ama ben politikacının eleştiri kaldıranını seviyorum. Hani eleştirdiğimiz zaman küsmeyip tam tersi ya bir konuşalım e, diyenini seviyorum. Yılmaz Bey de bu olgunlukta bir isim. Dedi ki ya dedi, evet biliyorum dedi, Adalet Bakanlığı dedi, şey e, İçişleri Bakanı dedi, Ali Bey dedi çok operasyon açıklıyor ama dedi operasyonları beraber yapıyoruz dedi. Yani bizim savcılarımız, bizim hakimlerimizle beraber yapıyoruz. Şimdi bizim bütün bu operasyonları açıklamamız çok da yakışık almaz Adalet Bakanı olarak ama biz de uğraşıyoruz Cüneyt Bey dedi. Daha önce beşte bir kayda konuk etmişiz. Ee, ve de daha sonra Adalet Bakanlığı yetkilileriyle konuştuk. Şu anda hala MASAK ve Emniyet tarafında bir araştırma var deniliyor. Dün işte dediğim gibi e, İsmail Saymaz'ın haberi var. İsmail Saymaz bir gizlilik kararı geldiği söyleniyor. Ama bakıyoruz cayır cayır insanlar gayet hiçbir şey olmamış gibi konuşuyorlar. Manipüle etmeye çalışıyorlar. Biraz önce gördüğünüz Murat Ağırel olayında. Kendi söylemlerini, mağduriyetlerden mağduriyet beğeniyorsun. Bugün hangi türden mağduriyet alayım? Bakayım böyle, bugün böyle mağduriyet oldum. Bugün şöyle mağdur oldum şeklinde anlatıya devam ediyorlar.